Herkese merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar banyodayım. Banyoyu temizleyeceğim bugün. Salon temizlemiştik biliyorsunuz. Bugün sıra banyolarda, yani banyoda, küçük tuvalette falan işte bir mutfağı süpüreceğim. Armağan da içeride. O da şeyi boyuyor. Taş duvarı beyaza boyuyor. İyi gidiyor şu an. Duvarın görüntüsü falan iyi gidiyor. Şu şeyi almıştım ya, onu deneyeceğim. Şok'tan aldığım şu hijyenin, duşakabin ve banyo temizleyici. Bunu deneyeceğim. Bakalım ne kadar etkili kendileri. Hep beraber deneyeceğiz, göreceğiz. O yüzden zaman kaybetmeden temizliğe başlıyoruz.
Banyo temizliğim bitti kızlar. Buraları böyle yaptım. Yine ojelerim, taraklarım. Şu altı şöyle yaptım. Şu an uzak çekim yaptığım için çok şey görünmüyor detaylı. Şurada şeyler var. İşte saç kurutma makinesi falan. Burada böyle işte karanlık kalıyor ya. Aydınlatayım bakayım olacak mı? Maalesef karanlık kalıyor. Burada da işte nasıl söyleyeyim, saç boyalarım, saç bakım şeylerim falan var. Şurada şöyle deterjanlarım, temizlik bezlerim. Burayı zaten biliyorsunuz şeyler var. Şurada havlular, el havluları, banyo havluları. Burada şöyle şeyler var. Deniz ürünleri, yumuşatıcılar. Burada kremler var. Burada böyle benim yüz temizleme şeylerim var. Bir üstünde temizleme fırçalarım, kulak çöpleri falan var. Bu tarafta da Armağan'ın parfümleri, işte Elis'in saç spreyi. Burada benim sık kullandığım şey var banyodan sonra argan yağı. Şurada en üstte şunda şeylerim var. Makyaj malzemelerim. Şu da abimin Japonya'dan getirdiği sabunlar falan. Burayı da böyle temizledim. Pırıl pırıl oldu her yer. Şu katta duş jelleri var. Bir de şu Elis'in kullanmadığım, <laughs> bez yıkamak için kullandığım Uni Baby var. Elis'e bunlar yaramıyor maalesef saçları kıvırcık olduğu için. Şuradaki Mustela'yı alıyoruz Elis'e. Şunları gratisten almıştım. Şampuan, saç kremi. Arkada Elidor'unki var. Yukarıda da Armağan'ınkiler var. Şu Head and Shoulders ve BioBlast falan.
Anne.
Onlar da Armağan'ın.
Benim de bir tane Uni Baby şampuan var.
Uni Baby var, evet.
Evet.
Hadi bakalım.
Uni Baby şampuan.
Şunu koyacağım şimdi duşakabinin içine. Sonra banyo bitti. Küçük hanımla markete geldik. Oradan değil ama. Buradan. <laughs> Çıkış kapısından girmeye çalışan bir Elistoş. Hadi bakalım. Hadi yürü. Yürü anneciğim.
Ay şu tokalara bak. Büyüyünce bu tokaların hepsini alacağım, takacağım her yerime.
<laughs> Tamam. Bahar teyzene kolay gelsin dedin mi?
Bahar teyze. Bahar teyze.
Efendim.
İyi günler.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Dedi. Bundan alalım.
Bakıyorum öyle hemen alalım yok.
Tamam. Ben de turuncusuna bakayım.
Hadi gel. <laughs> Bak. Marketten geldim arkadaşlar.
Ay.
Şunu biraz daha sulandırayım, belki yeter ya.
Yetmeyecek mi?
Muhtemelen yetmeyecek ama.
Hadi ya. Çok az da bir yer kalmıştı.
Aynen. Ya var yine de. İşte bakayım biraz daha sulandırayım. Diğer taraflar çünkü açık.
Dur kamerayı çekeyim. Şey, o taraf en son yaptığım karton bir yerden ya. Sadece en üstü şey. En üstte son 13 tane eklediğim biraz daha sarı.
En üstte baştan o zaman.
Armağan boyamaya devam ediyor. Neyse, ne diyordum ben ya? Ha, marketten geldim. Boya yetmeyecek gibi dedi Armağan da. Bakalım. 1 kilo almıştım ya plastik boya. Davulcular geziyor bu arada. Marketten limonata aldım. Kahve aldım. Dondurma aldım. Onu dolaba attım. Elis Hanım'a şey aldık. Saç tokası. Pomponli. Ay, şimdi kahve yapıyorum. Ondan sonra bakla ayıklayacağım arkadaşlar. Akşama bakla yemeğimiz var. Armağan yoğurtlu istedi. Yani salçasız bakla. Üstüne sarımsaklı yoğurt. Ay, şeker arıyorum şu an. Pilavım var. Yanına onu çıkaracağım. Bakla sarımsaklı yoğurtlu olacağı için muhtemelen yanına salata yapmam. Sadece öyle yeriz diye düşünüyorum. Bakalım, 1 kilo var zaten bakla. Yarısını ayıklarım. Yarısını da bu hafta içi bir daha yaparız. Bitti gitti. Ay, banyoyu temizledim ama dip köşe temizledim, yoruldum ya. Deterjandan kafayı bulacağım. Doğru almışım da. Ay. Sen yok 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 bana. Dur bak, baklayı da çıkartayım da. Çok az bir yer kaldı. Armağan'ın boyası inşallah yeter. Bir daha 1 kilo boya alırsak. Vah vah. Yine vah vah. Son ses müzik dinliyoruz evde. Davulcular geziyor bir de. Ay, şunu su hazırlayayım limonlu. Baklalarım kararmasın. Bangonun üstünde birkaç bardak var. Sabah kahvaltıdan Elis'le kalan bulaşıklar var. 3-5 tabak. Onları da birazdan makineye atarım. Ay.
Bu kadar yetersin sanırım. Ay bunu sıkacağım, gene parmaklarım sızlayacak ya. Değdirmeden sıkabilirsem inşallah. Limonu da atayım içine. Hazırsak baklaları temizleyebiliriz. Ay. Yemeği ocağa koyduktan sonra mutfağa da şey yaparım. Dur şuraya atayım da mangodan alırım nasıl olsa. Halim ne olacak şimdi halim? Annem yasak var diye kalmadı. Sitede arkadaşlarımla takılırım ben dedi. Dün akşam aradım. <laughs> Ne yapıyorsun dedim, kafa dinliyorum diye. Kafa dinliyormuş anacığım. Kadın İzmir'e kafa dinlemeye geliyor zaten. Bir elisi görsün. Bir kafa dinlesin. Pandemi bitse de gelseler ya. Özlüyorum anam babam, ne yapabilirim yani. Ha, geldi pompon. Kapat anneciğim kapımızı. Müzik sesi geliyor. Sonra telif yemeyelim.
Ne yemeği yapıyorsun bize?
Bakla yapıyorum anneciğim.
Ya ben baklayamam.
Yemek ayırt ediyor muyduk biz?
Ayırt etmiyorduk. Ben yemek ayırt etmiyorum. İnsanları ayırt ediyorum.
İnsanlar da ayırt edilmez, yemekler de ayırt edilmez. Ne kadar ayıp.
Tamam.
Anneciğim sadece limon yenir mi acaba? Bakınız pomponlarına küçük hanımım. <laughs> Pomponlu. Arkadaş baklada da şey oluyor ya, kılçığı. Kılçık diyoruz biz. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum.
Baklada da mı kılçık oluyor?
Yani balık kılçığı gibi değil anneciğim de. Sen muhtemelen öyle anladın. O yüzden şu kenarlarını böyle bıçakla alıyorum ben. Sevmiyorum çünkü. İyi Allah'tan bakla çok tüylü değilmiş. Çok tüylü olsa ben dokunamazdım.
Benimki çok tüylü olmasaydı ben dokunurdum.
Ya deme. Deme çocuğum.
Hı hı.
Yarın annem gelecek. Çünkü yarın pazartesi.
Yarın pazartesi.
Siz bu vlogu haftanın hangi günü izleyeceğinizi bilmiyorum.
Anne bak bunu.
<laughs> Çarşamba falan izlersiniz muhtemelen.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bak bunu ben ağzıma sıkıyorum, çok tuhaf geliyor. Çok güzel geliyor.
Yani limonu ağzına sıkıyorsun, çok güzel geliyor.
Hı hı, bak.
Tamam bebeğim.
İşte benim gibi olmadı mı?
Bak çok güzel.
Afiyet olsun anneciğim. Tokalarını sevdin mi?
Sevdim, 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 sevdim.
Pamukla nasıl gidiyor?
Pamuklar iyi gidiyor.
Dün akşam Armağan pamuğu yine dışarı çıkardı. İşte tuvaletini falan yaptırmak için. Getirirken apartmanın içerisinde tasmasını salmış. Yukarıya kadar beraber çıktılar. Armağan kapıdan girdi, Pamuk kapıdan girmedi. Merdivenden geri inmeye çalışıyor. Armağan da kapatıyorum Pamuk kapıyı dedi. Ay Elis bir ağlamaya başladı. Benim köpeğimi getirin. Köpeğim dışarıda kalamaz. Köpek delisi.
Köpek delisi.
Dün akşam bir de Pamuk'un kulaklarını temizledik. Kulağını kaşıyordu devamlı. Köpek yemin ederim bebekten daha fazla bakım istiyor gerçekten. Efendim anneciğim.
Bir şey demeyeceğim sana.
Ha, bir şey diyeceksin sen bana. Ne oldu bir bilgim yok.
Anne bunu sıkayım mı?
Hayır anneciğim.
Niye aldın bu limonu?
Limonlu suyun içine sıktım. Baklayı da ona atıyorum anneciğim kararmasın diye.
Hı.
Limonlu suda bekletiyorum ya.
Limonu suda bekletiyorsun.
Limonlu su.
Limonlu su.
Limonu suda bekletmiyorum. Limonlu suda bekletiyorum.
Limonlu suda.
Hı hı.
Tamam, ben de büyüyünce limonlu suda ısıtacağım.
Şunun içine alayım bari, bayağı kart.
Ben bunun içine alırım.
Anneciğim ondan bahsetmiyorum aşkım ben.
Ve bunu.
İç baklayı da seviyorum ben. Seveniniz var mı bilmem ama. İç bakla yemeğini de seviyorum. Aynı bunun gibi ama bakla içinden yapıyorsun. Değil mi Eloy Loy?
Evet. Ben bunu yerim.
Ye bakalım. Az önce markete çıkarken <laughs> babam aradı. Baktım konferansa almış, abimler de var. WhatsApp'tan aradı. Dedim ben markete giriyorum, çekmeyecek. Dönüşte sizi ararım. Biraz sonra onları da arayayım. İşim bitti. Yemeğimi yaptım. Yemeği yaparken bizimkilerle konuştum. Mutfağı komple sildim. <laughs> Şu şeyden kalan malzemeler vardı. İşte alçılı falan malzemeler. Taş duvardan kalan kullandığım malzemeler. Onları yıkadım, pakladım, balkona koydum şimdi kovaları falan. Mutfağın üstünde de var yıkadıklarım. Bakın bangonun üstünde duruyorlardı. Onları da yıkadım. İftara da az saat kaldı. Oruç tutmuş kadar oldum ya. Vallahi. Bir şey yemedim. Bir Nescafe içtim işte koca gün. Deterjan kokusu, meterjan kokusu canım istemedi bir şey.
Bir ne yaptım? Ha, mutfağa süpürge tuttum. Onları yıkadım. Yemeği yaptım. Komple bangonun üstünü falan sildim işte. Böyle geçti. Elis'le Armağan içeride. Şey yapmışlar. Ne o? Elis babasının kucağına doğru yatmış televizyon izlerken uyuyakalmış. Şimdi Armağan kucağında uyuyor. Daha yeni gittim baktım. Birazdan da sofrayı hazırlayacağım. Ay çok yoruldum şu an gerçekten ya. Duvarın böyle bir buçuk metrekarelik bir yerine boya yetmemiş. Neyse halledeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Alacağız yeniden bir boya daha. Ne yedik? Yapacak hiçbir şey yok. Bakınız duvarın boyanmış hali. Sadece boyanın şuraya yetmediğini anlarsınız. Bakın tam şuradan itibaren şuraya yetmedi sadece. Bir de kapının şu tarafındaki. Orası için ekstra bir boya alacağız. Ama beyaz beyaz nasıl ferah olmuş değil mi? <laughs> Şunlar da şuranın üstünde duruyor. Ben mutfakla banyoyla uğraşmaktan bu tarafa gelemedim. Armağan'ın kullandığı malzemeler de orada duruyor. Ha, televizyon oldu. Bir şeyler olmuş.
Hayır.
Armağan ufaklığı tuvalete çıkarmıştı.
Böyle
Onlar geldi şimdi.
tutmuş.
Yemekleri yedik. Elis'le beraber bulaşık makinesini de topladık. Çok seviyor böyle ev işi yapsın. Oyalansın. Hamarat olacak çocuk. Değil mi anne?
Anne bunların ikisi de varmış.
Evet anneciğim, iki tane.
İki tane.
Ben şimdi bir kahve yapıp ayaklarımı uzatıp dinleneceğim ondan sonra. Ay. Bugün bayağı yorulduk değil mi şampiyon?
Evet, ben bir şey söyleyeceğim onlara.
Söyle anneciğim, neyi söylemek istiyorsan. Görünmüyor musun ki? Ha, görünüyorsun.
Şimdi. Seyirciler. Ben bugün annemle tabaklara
Neyciler?
Seyirciler.
Seyirciler mi dedin sen?
Seyirciler demedim.
Ne dedin?
Hanımefendiler dedim.
Hanımefendiler mi dedin?
Hı.
Aferin kızıma ya. Hadi söyle.
Ama şimdi hanımefendiler. Ben bugün annemle tabakları koydum. Sonra da annemle gittik markete.
Markete önce gittik ama.
Markete önceden gitmememiz lazımdı.
Gündüz markete gittik. Az önce topladık daha tabakları.
Ben de seninle topladım.
Evet. Tabaklarımızı sen yerleştirdin.
Hı hı.
Değil mi? Kız olsun çamurdan olsun atasözü bu olsa gerek.
Allah.
Evlat evlattır ama erkek evlat tatlıdır ama kız evlat başka. Değil mi anne?
Evet.
Değil mi boncuğum?
Evet tamam.
Ben kahvemi yapayım. Gideyim kahve içeyim. Sonra acık Elo'yla, acık da Pamuk'la oynayayım. Değil mi? Birazcık dinlenelim. Sonra senle Pamuk'la oynayayım, tamam mı?
Ale.
Hadi, hadi bakalım, görüşürüz. Ay, minnoşlarla oynadım arkadaşlar. Uyudum, uyuyacağım. Her an uyuyabilirim. Çok yoruldum çünkü. Uyumadan önce bir kapanış yapayım dedim. Ama kapanıştan önce şeyi söyleyeceğim. Şu hijyenin duşakabin banyo spreyi vardı ya. Pamuk. Kulaklarını kaşıyor ya 2 gündür. Banyo yaparken su mu kaçtı ne olduysa deli gibi kulak kaşıyor. Onu da bir veterinere götüreceğim 1-2 güne. Bakalım. Spreyden bahsediyordum ya. Derz aralarını bile bembeyaz yaptı arkadaşlar. Bence şoktan ya da artık nerede bulursanız, ben şoktan almıştım. Nerede bulursanız oradan alın. Banyoda kesinlikle kullanın diyebilirim. O fayans aralarını, derz aralarını falan gerçekten 10 numara beyazlattı. Duşakabinin kapağında da kullandım. Oralar da gayet iyi oldu. Tavsiye ederim yani, alınacak bir ürün. Fiyat performans açısından güzel bir ürün. Neyse, artık bayılmadan müsaade istiyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.